Biraz da dışarıyı çekelim. Az sonra otobana çıkacağız. Lan çekil sağa ya aman. İşte bu ipnelerin de bunları var işte. Orospunun çocuğu. Şerefsiz köpek. Elliyle gidiliyor ya işte, elliyle solda gidiyor. Madem sen öyle gidiyorsun çekil sağa, sağdan gitsin. Solu kapatıyor şerefsiz. İni bir bir döveceksin ağzına sıçtığımı çocuğunu. Deli olurum abi. Almanların da bu bokları var işte. Ben haklıyım. Haklı olduğunu bilsin hiç tamam. O huyundan vazgeçme. Haklıyım tamam, elliyle elliyle gideceğiz. Sıkıştıramam. Tamam doğru ama geç sağa. Ya ben de öyle yavaş giderim bazen. Sağa geç, sağdan git. Hızlı gelen olursa kendi şeyi. Gitsin soldan. Yolu niye kapatıyorsun? Tövbe yarabbi ya. Cuma günü mübarek günü ya. Daha yeni namaz kıldık ya. Şimdi küfür ediyor. Tövbe yarabbi. <laughs> Abo, lambadan bir kalkıyorum. Serdar'ım. <laughs> Serdar da arıyor yedi altmış. Vallahi hemen al. <laughs> Lambadan bir kalkıyorum Serga, e, Serdar yüz yirmi olmuş hemen daha gaza inan yüklenmiyorum bile. Arkadakiler geride kalmış. Daha vitese takmıyorlar adamlar. Vay anasına ya.
Gerçekten dikkat etmek lazım. Bunda tehlikeli bu makine. Vallahi ehliyet hemen gider. Vay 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 vay. Ha daha geliyorlar arkadan. Bak ben ikinci lambada durdum. Daha yeni gözüktüler arkadan. <laughs> Daha bir de bunu Sport Plus'u alsan ne olacak acaba? Eyvah eyvah eyvah. Arkadaş övündüğümden değil. Ya video çek deyip duruyorsunuz yedi, yedi altmıştan onun için. Al çekeyim işte, ne bokunu yiyeceksiniz. <laughs> Sonra yine birileri çıkar dangalak biri çekemiyor veya B M W'si kim verdi bunun eline? Almancı malmancı demeye başlarlar işte yine. Dümbük mü eksik? Ben sizi yalvarıyor diye çekiyorum yani. Neyse. Almanya'da yollarda böyle arabayla pek çekmem ben, taksiyle. Adamlar bana bakıyor içinde pezevenk sandılar herhalde. Siyah gözlüklü falan. Pezoyuk lan, ne haber? <laughs>
Sei nicht traurig, tut auch der Abschied weh. Mein Herz geht an Rot fort, die Reise geht.
Uçağa bak üstten. Ümit göremiyor. Ümit olsaydı şimdi uçağa bak derdi. Uçak iniyor Dresden'e. Çekilin lan. yüz kırk, yüz altmış hemen otobana çıkar çıkmaz. yüz seksen, iki yüz. Ulan yüz otuzmuş burada, aman frene basalım. Lan Mercedes senin yüzünden frene basacağım. Çekil kenara. Aferin be. Uçak indi. Kamera yukarıyı gösterseydi tepemden geçti. Ta saçım havalanıyor. Tekerlerinin uçağın tekeri üstünde. <laughs> Kafama diyeceğim. <laughs> Tam otobanın üstünden iniyor buraya. Sağ taraf otoban. Şey havaalanı. Tam pist burada başlıyor.
Du hier nicht von İmkanı yok, imkanı yok. Ayrılmanın imkanı yok.
Volvo'ya bak, Volvo'ya koçum be. Döşünü sevsinler.
Unut deme sakın bana, unutmanın imkanı yok. Kara sevdan sarmış beni, kurtulmanın imkanı yok. Kara sevdan sarmış.
Bizim firma gidiyor. Düdüt. Bunlar hep Polonya'ya gidiyor bu tırlar.
Arkası gelmez dertlerimin, bıktım illallah. Arkası gelmez dertlerimin, bıktım illallah. Bir biterken öbürü de başlar, vermesi Allah. Bir biterken öbürü de başlar, vermesi Allah.
Lan minibüsçü Polonyalı arkadaş çekil.
Korkarım
Çekil önümden.
Böyle gelmiş böyle gidecek,
<coughs> Az ötede oyna.
Yok mu çaresi
Çaresini dostlar ve sübhanallah.
Yok mu çaresi ki dostlar?
Almanya'nın otobanda sürat serbest bazı yerlerde arkadaş. Her taraf yüz otuzu değil ama Avrupa'da tek Almanya'da var. Serbestsin, üç yüz yap, üç yüz elli yap ama yollar dolu. Buranın arabası çok. Otobanda yani karşıdan karşıya geçemem burada. Mümkün değil yani. Hep araba. Çok araba var burada. Hep dolu yollar.
Alemin keyfi yerinde yine maşallah.
Allah.
Alemin keyfi yerinde vallahi maşallah. Bize de bir gün kader güler, güler inşallah.
Bize de bir gün kader güler, güler inşallah. Böyle gelmiş böyle gider, korkarım valla. Böyle gelmiş böyle gidecek, korkarım valla.
La yokluk çaresi dostlar. Lan çekil, ben de çekiliyor sandım. Çekilecek gibi yaptı, çekilmedi. Kamyondan korktu. Girerse arkasına bir daha çıkamam diye. <laughs> Bak beyaz levha serbest. Buradan öte bas. Solla yani. <clears throat> Almanya'da yollar dolu yollar. Değilse güzel serbest kapatabilirsin ama. Burada radar olur sağdan. İki levhanın arasında radar olur. Şimdi yok. Kapat. Audi'den sonra sağa döneceğim aslında. Audi'ye geçmesem iyi olurdu ama neyse. Aman. Lan çekil lan, çekil lan, çekil lan. Ben burayı seksenden dönüyorum tırından. Taksi elliyle dönüyor önümdeki. Öf, önüme bir de traktör geçti. Daha yeni gördüm. Tırcı da korktu la. Beni durmayacak sandı. Dur şu traktörü bir sollayayım diyecektim. Tır çıktı önüme. <laughs> Al gay, arkasından git traktörün. Hiç işin yoksa. Türkiye'de olsak neyi söverdik şimdi ona. Senin ne işin var burada diye. yirmi beşinden gidiyor la, bak ben bundan sandım la. <laughs> Allah belanı versin. Bu ne la? Şunu iyi, iyi bir döveceksin ha. Senin bu yolda ne işin var ya? Tarladan gitsene kardeşim. Hemen şunu bir geçeyim ya. Arabayı da bir göreyim. beş yüz elli beygir neymiş ha bak. Atom karınca olsa sollayamazdım orada işte. Gaza koyacaksın aynı yerde durur araba, gitmiyor. Bunu kapattın hemen gidiyor.
Yağmur döküştürmeye başladı. Hava bugün dün çok iyiydi. Evvelki gün bugün bak yine iyiydi. Şimdi yine Dresden'den çıktım buraya yağmurlu ev.
Yozgat'ı
Yozgat.
almış sorgulu duman. Yozgat'ı sel almış sorgulu duman. Sıtkı'yam sevmişem vallahi inanamadım. Aman aman ben yarelendim aman. Ölünce mezara girdiğim zaman.
Söz lan ya yeter. Haydi bana eyvallah yine.